Kızım, ne bu suratın böyle kaskata kesilmiş? Yurt dışında bu kadar sabit kalsan vallahi put diye taparlar adamı.
Ya babaanne ya, gel. Yemeğe çıkmadık diye çok sert çıktım ben Mürsel'e.
Bak, benden sana ekşil avlat vasiyeti. Er kişi dışarıda kalaylanır, evinde kolaylanır. Sen erine yardım etmezsen ona kimse etmez. Elin adamı edecek, sen tutacaksın. Ama sen de itersen adam adamlıktan çıkar. Uğursuz olur, kopuk olur, tombalacı olur.
Haklısın babaanneciğim. Zaten müdür yardımcılığı da elinden alındı Mısır Koç Hanım'ın. Ben de yardımcılığından alınmayayım. Gideyim gönlünü alayım.
Hadi güzel kızım. Oh, oh canım kızım benim.
Emin misiniz mahallenize döndüğünden? E, polise neyim haber versek mi kardeşim?
Olmaz, olmaz. Bir dakika, şimdi polise falan haber verirsek polis bu sefalete sefa yaşattırır. Kovalatmaz, yaralatmaz, öldürtmez falan.
Ya bak ya, bak ya, Cevahir'e bak ya. Abi aralarında bir şey olmuş mudur acaba? He?
Vallahi koçum, olmamışsa da olması an meselesidir koçum. Bu libido artı tuttuğunu tutturur yani. Şimdi bu sefil bizim omuzlarımıza bacağını attı. Biz omuzlarımızı halayda değil, şimdi silkinmeliyiz. Tamam mı? Aradığımız kişiye ulaşalım. Hadi. Hadi, hadi bakalım.
Oğlum, yoksa senin bu kızla gözün mü var? Bak eğer varsa ben bu grubu ekarte ettireyim, sen de kızı akarte et.
Şimdi babacığım, ortada böyle bir namus meselesi varken lütfen benim e, erotizmimi ön plana çıkartma. Yoksa bizi arka plandan çıkartacaklar. Anlatabildim mi? Bence bu sefalet kızı kirişçilerin eline götürdü. Ekibi oraya sürelim. Hadi. Baba!
Ya ne kadar uzun sürdü bu düğün. Bizim faydasını aradın mı sen?
Canım ne olacak Zeynep yanında nasıl olsa? Aa, gelin nasıl acaba gelin? Ama şu cırgaranlara da kim kız verdiyse hepsi orman çılgını gibi.
Aman bana ne ya? Bana bak. Şu bizim faydasız ne zaman bir gelinle şu kapıdan içeri girecek acaba?
İyi akşamlar babacığım. Düğün çok güzeldi. Herkesin çok selamı var. Fakat tabii gelini kaçırınca düğün erken bitti.
Lan faydasız gelini mi kaçırdın? Zeynep!
Beraberiz Kudüs amca. Beraber kaçırdık.
Kızım sen niye gelin kaçırıyorsun yavrum? Bari bir damat adayı kaçıraydın ya.
Mami, daddy, e, olaylar biraz tarçınlı kıncıfıllı. Yani aslında resme aldanmayın. Resim başka bir şeyi anlatıyor. Oturun anlatayım ama lütfen sanat düşmanı gibi bakmayın. Ne olur buyurun. Please. This way, please.